Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Maalesef tabloda tedirgin edici bir artış var. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda dört yüz on altı bin dört yüz elli üç kişiye test yapıldı ve yetmiş iki bin beş yüz elli beş kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı kondu. Baktığımızda üzen haber sayısında bir artış yaşandığını görüyoruz ve üzen haber sayısı bugün itibariyle yüz seksen bir. seksen yedi bin yüz doksan iki kişi ise iyileşmiş durumda. Bakan Koca yaptığı açıklamada omikron varyantının yayılma hızı dikkate alınarak maske kullanımında ısrar edilmelidir. Maske en pratik ve etkili korunma yöntemidir. Fakat kuralına uygun olarak ağzı ve burnu kapatacak şekilde takılmalıdır. Maskenin koruyuculuğundan tam yararlanmak için özenli olun dedi Bakan Koca yaptığı açıklamalarda. Şimdi dünkü tabloya baktığımızda toplamda dört yüz on dört bin kişiye test yapıldı. Bugün ise dört yüz on altı bin kişiye test yapıldı. Yani test sayısında ciddi bir fark yok. Bu da vaka sayısına büyük bir etki etmeyecektir. Dün yetmiş bir bin sekiz yüz kırk üç vaka varken bugün yetmiş iki bin beş yüz vaka var. Dün yüz altmış altı kişiden üzen haber gelirken bugün yüz seksen bire yükseldi. Dün seksen beş bin kişi iyileşirken bugün seksen yedi bin kişi iyileşti. Son durum, son tablo bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.